Bir de ne var? Kastı bir intizam var. Kasıt, kasıt. Hallakat-ı ilahiyenin tecellisinde bu kastı her yerde görmek mümkün. Her yerde ve her zaman. Her mevcutta kastı ilahi var. Şimdi insana bakın. İnsan aynı gıdayı yiyor. Aynı taamı, aynı sofradan aldık. Bakın saçın uzanıyor. Kaşla saçın arası 2 santim. Bu uzanıyor, bu uzanmıyor. Takdir. Ya. Yemek yiyorsun, göbeğin büyüyor. Değil mi? Az gelişmiş ülkenin çok gelişmiş evladı vücutta inkişaf ediyor. Ama bak, göbeğin büyüdüğü gibi dilin de büyüseydi 2 metre. Fırıncının küreği gibi. Üstad misal veriyor değil mi? Bak, tenasüp. Güzelliğin esası nedir? Tenasüp. Ölçülerdeki ahenk, disiplin ve mükemmellik, tenasüp. Bir insanın diyor burnu, yani o Pinokyo muydu neydi bir adam?
Pinokyo.
Pinokyo, evet. Şimdi var ya şeyde, klasiklerde bir insanın burnu mesela 1 metre kadar olsaydı, velev altından dahi olsa ne yaparsın? Ulan getir bışkıyı da bunu kesip yerleştirelim bak. Ölçüyü bozuyor ya. Şimdi nasıl insanın simasına bakın. Nasıl bir kast var ya. Bak, Hallakiyet-i ilahiyenin tecellisinde bir kast var. Kasıt var. Bunu biraz daha açalım. Allah insanı yarattı. İnsanı bir proje olarak bak. Nasıl bir kasıt var? Hayata ne lazım varsa kast-ı ilahi öyle çalışmış. Hayata ne lazım? Hayata göz lazım. Göz olmazsa insanın dünyası ne? Karanlık ve zindan. Hayata ne lazım? Koklamak için burun lazım. Çiğnemek için ağız lazım. İşitmek için kulak lazım. Konuşmak için kelam lazım. Tutmak için el lazım. Yürümek için ayak lazım. Lazım, lazım, lazım bak. Allah Allah. Kasıt. Projede kasıt var mı? Var. Peki kainatın telif ve tanziminde kasıt var mı? Birbiri içinde birbirine kuvvet veren, birbirini tekmil eden, birbirinin kemalına kuvvet veren kasıt var mı? Kasıt küllü ve muhit. Allah sana göz verdi. Güneş yok. Gözü yaratan kimse, güneş yaratan o. Ciğerlerini yaratan kimse, atmosferi halk eden o. Mideni yaratan kimse, baharı yaratan o. İnsanı yaratan kimse, kainatı yaratan o. Kasıt. Her şeyde kasıt var ya.
Kasıt neyi gösteriyor? Bak, mutlak, kainattaki kasıt mutlak manada Allah'ın iradesinin her şeyinde muktedir ve müessir olduğunu göstermiş oluyor. Her şeyde bak. Yani şimdi karpuzu getiriyorsun, keseceksin bak. Kasıt var ya. Bıçağı al, şu çizgilerden kes. Sonra içini açıyorsun. İçinde yüzlerce çekirdek var. Bu çekirdekte kasıt var. Sen ye, senin evladın yesin, kıyamete kadar bu nimet devam etsin. İçinde tat var. Hayatın enerjisine efendim sıcakta harareti kesiyor. O nimetin gelmesinde kasıt var. Bak kışın karpuzu arzu etmiyorsun. Zamanında geliyor. O karpuz yemek için kasıt Allah sana diş vermiş. Tükürük bezi vermiş. Yemek borusu vermiş. Mide var. Bağırsaklarda tanzim ve tertibi var. Ve devam et. Her şeyde kasıt var. Şimdi her şey Allah'ın kastını, iradesini, ilim ve iktidarını gösterdiği halde kainatı getir. Hadi sebeplere ver. Kendi kendine olmuştur de. Hadi. Kainat kadar yalan olur ya. Azaların tanzim ve tertibinde kasıt var. Bir ateist bir zamanlar, eskiden böyle ateist dinsizler biraz da eski dönemlerde vardı. Baktım iknadan şeyi yok. Yani muhatap değil. Hakikati tartacak, tanıyacak, tesnif edecek dirayeti yok. İkna olmazsa dedim ilzam ederim seni. Gel bakalım lan dedim. Geç bakalım kardeşim. İnsan yemek yer mi? Yer hocam. Peki insan yediğini töker mi? Töker mi? Yersin 6 saat sonra
Tuvalete gidersin.
Tuvalete gidersin. Söyle bakayım lan dedim. Tökeceğin o şey tam belinin ortasında olsaydı tuvalete nasıl giderdin? Tuvaleti nasıl yapardın? Durdu ya. Şimdi girdi tuvalete. Hırr. Ulan bunun hayali dahi insanı ne yapıyor? Rahatsız ediyor. Bak. En edebe muvafık bir şekilde azaların da yerli yerine yerleştirilmesinde ne var? Kasıt var ya.
Peki kainatta kasıt var. Her yerde okunuyor. Her şeyde görünüyor. Şu anda ilim dünyasıyla ortaya çıkan, bütün ilimlerin gözüyle baktığımız zaman ilimlerle ortaya çıkan bütün güzellikler, rahmetler, inayetler, faydalar ve semereler kast-ı ilahi gösteriyor mu? Gösteriyor. Her şeyi gösteriyor. Bütün ilim dünyası gösteriyor mu? Bütün kainatta kasıt olsun. Peki insanın yaratılmasında kasıt olmasın. İnsan yaratılsın. Bütün kainat insanın hayatının tedbir ve tanzimine müsahhar olsun. Sonra insan toprağa girsin, çürüsün. Onun hayatına medar bir neticesi, bir akıbeti, bir şerefi, bir izzet ve itibarı olmasın. Olur mu? Olmaz. Şimdi ders oraya doğru gidiyor. Oku. Hı.
Her cihette reşahat-ı ihtiyar ve lemat-ı kast görünür.
Evet.
Hatta her şeyde bir nuru kast, her şeyinde bir ziya-i irade, her harekette bir lem'ay ihtiyar, her terkipte bir şule-i hikmet,
Bak yani bunu açıyor değil mi? Hangi cihette bakarsak kast-ı ilahi, intizam kainatta muhittir, muhteşem ve muazzamdır. Her intizamın içerisinde gayet dakik, müzeyyen, mükemmel ne var? Bir kasıt var. Evet.
her terkipte bir şule-i hikmet, semeratının şehadetiyle nazar-ı dikkate çarpıyor.
Evet.
İşte eğer saadet ebedi olmazsa, şu esaslı nizam bir sureti zayıfe-i vahiyeden ibaret kalır. Yalancı, esassız bir nizam olur. Nizam ve intizamın ruhu olan maneviyat ve revabıt ve nisep heba olup gider.
Bak şimdi eğer ahiret gelmezse ne olur o zaman? Her şey abes olur. Bütün nispetler, izafetler, kemallar, meziyetler, vasıf ve sıfatlar hepsi biter ve tükenir. Her şey abes olur. Her şey abes olur. Çanakkale'de ormanda gezerken bir abimiz uzman bir çiçeği gösterdi, bir otu gösterdi. Mavi böyle çiçekli bir ot. Hocam dedi, tıpta bu 70 yerde kullanılıyor. Basit bir ot. Avrupa'dan alıp çalıp götürüyorlar. Bizimkiler de hiç daha sahip çıktığı yok. Ya bir ota 70 tane ismi şafi noktasından vasıf ve nitelik veren Cenab-ı Allah. Ya bak Allah Allah. Kainatın özü özeti olan insanı toprağa gömer mi? Zayi eder mi? Bütün nispetler bozulur.
Ha, tarih. Ne? İşte Osmanlı tarihini oku. Ahiret olmazsa okuduğun tarih nedir? Bir masaldır. Bir varmış, bir yokmuş. Fatih Sultan Mehmet varmış. İstanbul'u fethetmiş, Yavuz varmış, Kanuni varmış. Varmış, varmış. Ne olmuş? Hepsi yok olmuş gitmişler. O zaman varlığı kaç kuruş? Yokluğu kaç kuruş? Daha ehemmiyetlisi Cenab-ı Hak 124 bin peygamber göndermiş. 124 milyondan ziyade evliyalar ve asfiyalar göndermiş. Eğer ahiret olmazsa o zaman bak Risaletin hakikati boşluğa düşer. Tevhid hakikatleri boşluğa düşer. Allah kelamını göndermiş. Müttaki kulları yaratmış. Abidler var, arifler var, sacitler var, sahiler var, cömertler var, var, var. Salih insanlar var, müttaki insanlar var. Ahiret olmasa bütün nispetler ne oldu? Boşa gitti. Her şey abes. Her şey boş. Hiçbir şeyin hakikati devam etmediği için alem bak abesle tescil edilmiş oldu. Böyle bir netice hem Allah'ın rahmetine, hem Allah'ın kudretine, hem Allah'ın iradesine, hem Allah'ın kainattaki rububiyetine nedir? Zıttır. Demek kader-i ilahi, kudret-i Rabbaniye nispetleri zayi etmeyecek. Şimdi bu okul düşün. Dünyanın en süper okulu. Yıldız talebeler var. Yani 100 puan yetmiyor işte. Bugünkü eğitim sisteminde de talebenin istidat ve kabiliyetini tam ölçebiliyor mu? Ölçemiyoruz. Çocuğa matematikten bir soru soruyorsun. 10 tane soru sordun, 10 tanesine cevap verdi, ona 100 puan verdin. Yani Hüseyin Hoca karşıda. 10 soru sordun, onunla hepsini cevap verdi, 100 puan verdin. Ama o çocuk her bir sorunun 10 tane farklı cevabıyla sana cevap verdi. Ver bakayım. Oğlum sana bir 100 puan bir de yıldız. Olmadı mı? Yani <laughs> dünya istatlara cevap veriyor mu? Vermiyor ya. Bak. Şimdi okulun en süper talebeleri var. İftihar listesine geçiyor. Dünya çapında daha. Okulu kapat. Elinden diplomayı al. İlmi yak, kitapları yak, kütüphaneleri yak. Her şeyi alabora et. Oldu mu? Olmadı. Cenab-ı Hak şu kainat kütüphanesini yıkar mı?
Peygamberlerini toprağa gömer mi? Evliyalarını yokluk çukuruna atar mı? Bütün izafet ve nispetler de zayi olur. Birisi kafir, mürtet ve münafık. Bakın. Öbürü ne? Mümin. İşte şu lanetli kavmin yaptığına bakın. Bunların yaptığı, bunlar belasını vurmayacak mı? Allah'ın adaletine, rahmetine, Cenab-ı Hak muntakim, Allah muntakim ismiyle, ad ismiyle, kahar ve cebbar ismiyle o mazlumların hakkını, hukukunu zayi eder mi? Etmez. Eğer ahiret olmazsa bütün nispetler, bütün güzellikler, ilimler, hakikatler, marifetler, hatta dine medar bütün güzelliklerin hepsi yoka gider, helak olur ve biter. Cenab-ı Hak kainatta israf yok. Zaten ders oraya geliyor. Demek bütün nizamı nizam eden nedir? Saadet-i ebediyedir. Allah var, elbette ahiret var. Madem ahiret var, ahirette hakaik-i nisbiye var. Herkes imanı, ameli, ibadeti, kulluğu nispetinde ahirette paya giyecek. İman ve ameli salih ise cennete, küfür ve ihanet ise cehenneme düşecek. Evet.
Öyleyse nizam alem saadet ebediye işaret ediyor.
Evet. O ikiyi de okuyalım.
İkinci medar. Hılkat-ı kainatta bir hikmet-i tamme görünüyor. Evet, inayet ezeliyenin timsali olan hikmet ilahiye.
Şimdi hikmet-i tamme, bakın hikmet-i tamme, tam bir hikmet. Eşyanın bir evveli var, bir de ahiri var. Bir zahiri var, bir de batını var. Hikmet-i tamme odur ki eşyanın hem evvelini, hem ahirini, hem zahirini hem de batınını tutsun. Eğer bu dört, evvel, ahir, zahir ve batın, bu dört esma bir yere, bir araya geldiği zaman Cenab-ı Hakk'ın El-Muhit ismine ulaşılır. El-Muhit. İhata tam bir vahdettir. İsmi azama ulaşılır. Rububiyetin şemsiyesi içerisinde eşyanın evveline bak, ahirine bak, zahirine ve batınına baktığımız zaman El-Muhit, ihata tam bir vahdettir. Hikmeti tamme okunur. Şimdi hikmeti tammeyi nasıl okumak lazım? Yani kısa ifade edelim. Şimdi bu ağaca bakın. Hikmeti tamme. Ağacın mebdeyi ne? Çekirdek. Çekirdek ne?
Bilgisayar gözüyle bak. Yazılım programı ya. Allah ağacın mukadderatını, planını, projesini, mahiyet ve hakikatini, yazılım dilini nereye yerleştirmiş? Çekirdeğe. Çekirdekte tam bir hikmet var mı? Hem nasıl bir hikmet var ya? Bir kader sayfası, bir kader defteri. Allah o ağacın mahiyet hakikatini ilim lisanıyla, bilgisayar gözüyle bakın. Efendim ne yapmış? Kod değerlerini, plan ve projesini çekirdeğe yerleştirmiş mi? Evvelinde hikmet var mı? Var. Ağacın evveli çekirdek hikmete medar mı? Ahiri ne? Meyve. Ağacın kemali, neticesi, semeredar neticesi, meyve. Peki ağaçtan matlup keyfiyet nedir? Ağaca niye hizmet edilir? Ne? Meyvesi için. Kanun bu da. Ne? Sana meyve vermeyen ağacı ne yaparsın? Keser odun yaparsın, cehenneme atarsın. Bak kanun bu. Ağaçtan matlup mana nedir? Meyvesidir. Meyve ağacın kemalini gösterir. Kemal mazhariyet. Ağacın zahirine bakın. İslam giymiş, bezenmiş bir huri gibi. Yeşillere bürünmüş, sanat-ı ilahiyenin tezyinatını çiçeğiyle, yaprağıyla, tenasübüyle gösteriyor mu? Zahiri de böyle. Batını ne ağacın? İşleyen bir tezgah. Bakın demek ki hikmeti tamme noktasından bakınca bir ağacı düşün. Evvelinde hikmet var, ahirinde hikmet var, zahirinde hikmet var, batınında hikmet var. El-muhit, ihata tam bir vahdettir ya. Bak. Değil mi? Ha. Şimdi ağacı kaldır, yerine kainatı koy. Ezelde Allah vardı, Allah'tan mada kimse yoktu. Her şey bir kader programı. Allah her şeyin mahiyet ve hakikatini kader kalemiyle yazdı. Ve kainatı yarattı. Kainat ağacının en son, en cami meyvesi kim? İnsan. Kainat tezgah. Bu kainat tezgahının semeresi, neticesi, matlubu, maksudu ne? İnsan. Ağaca verilen kadir ve kıymet ne içindir? Meyvesi içindir. Kainat ağacının en son, en cami meyvesi insan. Hakikat noktasına bakınca kainat ağacının en son, en münevver, en müstesna meyvesi kim? Zat-ı Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam.
Levlâke levlâk ve mâ halaktu. Sen olmasaydın ben alemleri yaratmazdım diyor Cenab-ı Hak. Kainat ağacının en son, en muktedir, en mükemmel, en muciz meyvesi Resulullah. Ağaca verilen kıymet meyvesi içindir. Resulullah'ın hatırına biz varlık alemine çıktık. Yerler gökler onun için kesildi, onun için biçildi. Şimdi Cenab-ı Hak bu meyveyi çürütür mü? Haşa. Yokluğa atar mı? Haşa. Toprakta öldürür? Hayır. Peygamberler kabirlerinde nedir? Hadis. Hay ve diridir. Peygamberimiz yapılan her salavatı, Peygamberimizin kabrinin üzerindeki melekler her salavatı Resulullah'a ne yapıyorlar? Anında bildiriyorlar. Salavat. Allah Allah. Demek kainatta hikmeti tamme var. Tam bir hikmet var. Kainattaki hikmeti tammenin temerküz noktası ağacın meyvesidir. Bak. Ağacın meyvesi. Kainat ağacının meyvesi kim? Zat-ı Muhammed Aleyhisselam. Elbette Hakikat-ı Muhammediye, Zat-ı Muhammediye, ya Şahameti, İslamiyeti Muhammediye, Hakikat-ı Ahmed-i Muhammediye asla asla çürümeyecek, zayi olmayacak. Allah var, elbette ahiret var, beka var, ebediyet var. Elhamdülillah. Bakın. Onun için eğer hikmet kalkarsa, hikmet olmazsa, hikmet var mı? Var. Her şeyde hikmet var. Hikmet olmasa ne olur? Eğer ahiret gelmezse o zaman bu hakikat tam tersine döner. Bu ne demektir? Yani işte sen Süleymaniye, Selimiye Camii'ni yap. Tamam. Milyonları harca. Hatta altınla yakutla da tezyin et. Mükemmel yap. Ondan sonra efendim, yılların masrafını yap. Emeğini ver. Göz nuru tök. Her şey bittikten sonra getir gaz yağı üzerine tök. Kibriti yak. Madem yakacaktın, madem yıkacaktın, niye bu kadar masraf? Niye bu kadar maliyet? Niye bu kadar emek? Şimdi bir padişahı düşün. Köydeki, daha doğrusu şeydeki şöyle çölde yaşayan bedevi insanları alsa getirse sarayına 40 gün efendim yedirse içirse her şey serbest. Yiyin, için, gezin, temaşa edin. 40 gün sonra kapıda Şeye, Cellatı emretse kapıdan çıkanların kellesini vurun.
Cennet.
Ya kapıdan çıkanlar nedir? Ya sultanım, biz çölde yaşıyorduk. Allah bereket versin. Böyle şaşa yoktu ama çöl hayat, fıtri. Getirdim, yedirdim, içirdim, ülfet ettirdim. Bu nimetleri tattık, tanıdık, zevktik. Şimdi kellemizi vuruyorsun. Vurulsa ne olur? Abes olur. Allah abesten münezzehtir. Demek hikmetin tahakkuku kemal manada ahirette tecelli edecek. Hakim-i ezeli. Allah kimseye zulmetmez. Allah kimseye zulmetmez. Cenab-ı Hakk'ın bir sünnetullah kanunu var. Ne ekersen onu biçersin. Ne doldurursan aşan, o gelir kaşığan. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle diriliyorsunuz. Allah Kur'an'a muvafık ve mutabık yaşamayı, istikamet ve ihlasla dine hizmet etmeyi de himmetimizi, hamiyetimizi, gayretimizi külleştirsin.
Subhaneke la ilme lena illa.